Beşincisi, Zuhr-i Âhir namazı. Bir yerleşim yerinde birden fazla camide cuma namazı kılınıp kılınamayacağı konusunda İslam alimleri arasında farklı görüşler vardır. Hanefi mezhebinde kabul edilen görüş, bir yerleşim yerinde birden fazla camide kılınan cumanın sahih olmasıdır. Ancak İmam Ebu Yusuf'a göre cuma namazı bir yerde sadece bir camide, şehrin büyük olması veya ortasından nehir geçmesi halinde ancak iki camide kılınabilir. Şafiiler ise ihtiyaç yoksa sadece bir camide kılınabilir diyor. Bu imamlara göre bir yerde birden fazla cuma namazı kılındığı takdirde namaza ilk önce başlayanların namazı sahih olur. Sonraya kalanların namazı sahih olmaz. Hepsinin beraber kılması ve hangisinin ilk önce kıldığının şüpheli olması halinde ise hiçbirinin namazı sahih olmaz. Bu durumda Cuma'nın şartlarından biri kaçırılmış ve Cuma namazının caiz olması şüpheli hale gelmiştir. Bu görüşte olanlar, Cuma'nın sahih olmaması ihtimaline karşı ihtiyaten vaktin farzını kılmak maksadıyla Zuhr-i Âhir adıyla dört rekat namaz kılınmasını gerekli görmüşlerdir. Birden fazla camide kılınan cuma namazlarının sahih olduğu ve bu sebeple zuhri ahir kılmaya gerek olmadığı görüşünde olanlar, cumadan sonra zuhri ahir kılmak ihtiyat değildir. Asıl ihtiyat, iki delilden en kuvvetlisi hangisi ise onunla amel etmektir. Bu meselede en kuvvetli delil, birden fazla camide cuma namazı kılmanın caiz olmasıdır demişlerdir. Bu durumda cuma namazı caiz olup öğle namazının yerine geçtiğine göre o gün ayrıca öğle namazını kılmaya gerek yoktur. Bu iki görüşten herhangi biri ile amel etmek caizdir. Bu sebeple cuma namazını kılan bir kimse cumadan sonra zuhri ahir, son öğle niyetiyle dört rekat daha namaz kılmak mecburiyetinde değildir. Çünkü cuma namazı öğle namazının yerine geçtiğinden o gün ayrıca öğle namazı kılınmaz. Bununla beraber zuhri ahir kılmaya bir engel de yoktur. Dileyen dört rekat zuhri ahir, son öğle ile iki rekat da vakit sünneti kılar.
Zuhri ahir namazına niyet ettim Allah rızası için vaktine yetişip henüz kılamadığım son öğle namazını kılmaya diye niyet edilir. Bu son öğle namazı öğlenin dört rekat farzı gibi kılınmakla beraber sünnetlerde olduğu gibi dört rekatın hepsinde Fatiha'dan sonra sure okunması daha iyi olur. İki rekatlı vakit sünnetine de şöyle niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için vaktin sünnetini kılmaya. Bu namaz da sabah namazının sünneti gibi kılınır.